Kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de afyon bükmesi yapacağız. Ben hamurumu yoğurdum. Su, bir yemek kaşığı sirke, tuz, unla yoğurdum, hazırladım. İç harcımı da aynı şekilde yeşil mercimeklerimi haşladım. Bir tane soğan, salça, kırmızı biber, pul biber bu şekilde hazırladım. Ardından e, haşhaşım var iki yüz gram. Ona da bir su bardağı suyla açtım. Şimdi yapımına geçiyorum. Öncelikle iki kat iki kat yapacağım. İlk yufkamı açıyorum. Açtım yufkamı kenara alıp tekrar diğerini aynı şekilde açıyorum. Ardından bir yemek kaşığı olacak şekilde haşhaşımdan ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da tekrardan güzel sürülmesi için sıvı yağımdan ilave ediyorum. Ve ellerimle her yerine güzel şekilde yayıyorum. Diğer yufkamı da üzerine kapatıyorum. Ters çevirip eşitliyorum. Tekrar üzerine haşhaşımdan sürüyorum. Şöyle biraz uzattıktan sonra kalın kalın saracağım şimdi. üç parmak olacak şekilde hamurumu kesiyorum.
Sonrasında uzunlamasına açıyorum hamurlarımı. Bir kaşık iç harcımdan ilave ediyorum. Kapatıyorum. Tekrardan haşhaşımdan koyuyorum ara katına. Şöyle bir yemek kaşığı da sıvı yağ ilave ediyorum.
Çöreklerimin hepsini hazırladım. Şimdi üzerine kalan haşhaşımı sürüyorum bolca. Her yerine gelecek şekilde. Sonrasında iki yüz derece fırına koyacağım pişirmek için. Yaklaşık elli elli beş dakikada pişiyor. Ağır ağır pişiyor. Çıtır çıtır da oluyor. Kıymalı gibi oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor, e, çörekler. Sizler de muhakkak deneyin. Şöyle afyon bükmelerimiz hazır. Çıtır çıtır oldu. Harika bir tarif. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok sıcak olduğu için biraz zor kırıyorum. Çok güzel. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.